Herkese selamlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu ürünü almayı düşünüyorsanız eğer mutlaka bu videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü bu videoda bu ürünle ilgili tüm özelliklerini sizlere anlatmaya çalışacağım. Tasarım kısmıyla başlayalım. Bu laptop modern ve mat bir kaplamaya sahip. Cihaz genişliği üç yüz elli yedi milimetre, uzunluğu iki yüz yetmiş iki milimetre ve kalınlığı yirmi dört nokta dokuz milimetre. Yaklaşık iki nokta altmış beş kilogram ağırlığında bu ölçüler hem estetik hem de taşıma açısından oldukça pratik bir laptop olduğunu gösteriyor. Dell G on beş elli beş yirmi beşin kalbinde yer alan A M D Ryzen yedi altı bin sekiz yüz H işlemciden bahsedelim. Bu işlemci sekiz çekirdekli ve on altı izlekli işlemci, yüksek performans gerektiren oyunlar ve uygulamalar için ideal. Ayrıca Nvidia R T X üç bin altmış grafik kartı sayesinde Ray Tracing teknolojisiyle daha gerçekçi grafikler elde edebilirsiniz. Bu kombinasyon hem oyun oynarken hem yaratıcı işler yaparken size üst düzey bir deneyim sunuyor. Bu laptopta on beş nokta altı inçlik Full H D bir ekran bulunuyor. bin seksen p çözünürlük ve yüz yirmi hertz yenileme hızı sayesinde oyunlar ve videolar son derece akıcı ve net görünüyor. Ayrıca ekranın renk doğruluğu ve parlaklığı da oldukça tatmin edici. Bu da medya tüketimi ve yaratıcı çalışmalar için mükemmel. Depolama ve bellek kısmına geçelim. on altı gigabayt D D R beş RAM ve beş yüz on iki gigabayt M iki S S D ile geliyor. Bu hem hızlı bir veri transferi hem de geniş bir depolama kapasitesi sunuyor. İhtiyaca göre RAM ve depolama alanını genişletme imkanı da mevcut. Bu da cihazın gelecekteki ihtiyaçlarınızı karşılayabilmesini sağlıyor. Klavye ve tasarım kısmına geçelim. Arka aydınlatmalı klavyesi özellikle düşük ışık koşullarında rahat bir kullanım sağlıyor. Tuşların hissiyatı oldukça konforlu ve tepkiselliği iyi. Tasarım olarak da oldukça şık ve ergonomik bir yapıya sahip. Dell G on beş elli beş yirmi beşin touchpad'i geniş ve duyarlı bir yüzeye sahip. Çoklu dokunmatik desteği sayesinde iki parmakla kaydırma, yakınlaştırma ve diğer jestlerle kolayca gezinme imkanı sunuyor. Yüzey dokusu kaygan ve parmak hareketlerini pürüzsüz bir şekilde algılıyor. Ayrıca tuşların tıklama hissiyatı da oldukça iyi. Hem günlük kullanımda hem de oyun oynarken rahat bir deneyim sağlıyor.
Batarya kısmında orta düzeyde kullanımda yaklaşık beş altı saatlik bir pil ömrü sunuyor. Ancak yüksek performans gerektiren görevlerde bu süre biraz daha kısalabilir. Neyse ki hızlı şarj desteği sayesinde kısa sürede bataryanızı doldurabilirsiniz. Bu laptopun bağlantı noktalarında üç adet U S B A, bir Type-C ve kulaklık girişi, H D M I girişi, şarj giriş portu ve Ethernet portumuz bulunmaktadır. Kamera ve mikrofon kısmında ise yedi yüz yirmi p çözünürlüğüne sahip web kamerası video görüşmeleri için yeterli bir kalite sunuyor. Mikrofonu da oldukça net ses alabiliyor. Günlük video konferanslarınız için ideal. Ancak daha profesyonel işler için harici ekipman kullanmayı düşünebilirsiniz. Ses sisteminde ise Dell G on beşte Waves Max Audio Pro destekli çift hoparlörlü bir ses sistemine sahip. Bu hoparlörler oyunlar ve filmler için tatmin edici bir ses deneyimi sunuyor. Yüksek ses seviyelerinde bile bozulma olmuyor ve ses kalitesi genel olarak oldukça iyi. Arkadaşlar, oyun testine geçmeden önce size laptopun ses sistemini dinletmek istiyorum. Hemen şöyle başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi en zevkli kısmına geçtik. Oyun testi yapıyoruz. Şu şekilde gördüğünüz gibi grafik ayarlarımız.
How far did that portkey take us?
Farther from London.
Ancient magic.
Yes, a powerful magic wielded by a rare few that seems to have been lost to time. Hogwarts Castle was built by, and is itself a stronghold of that ancient magic. I don't know where she came into possession of the portkey, but I am certain it was to do with that.
Şimdi sıradaki oyun testimiz God of War. Grafik ayarlarımız orijinal. Şunu şöyle ultra yapalım mı? Zaten yüz otuz wattlık bir ekran kartımız var. Başlayalım.
Still want me to tie it to the boat? Father?
What?
Did something change? The forest feels different.
Everything is different, boy.
I'll do it, I'll do it. Oh, God. Get in there!
Sit tight! I'll handle the plastic!
Don't blow yourself up! Pay attention! In the doing?
Back! Come on!
Hurry! Leave us alone! We didn't do shit to you!
All set! Phone it in!
I'm calling it!
All right, you gonna do this? Huh? <laughs> Show me the money! Forward! Get down! Don't be as dumb as you look!
Ah, we keep going forward!
Who snitched? You want to look at the face of death? Be my guest. Back the fuck down! Move! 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 We're coming through! Get out of the way or suffer the consequences!
Machines need help? Take your time. We Radiantes will start without you. Cutting their vision.
Reloading.
My ult's ready.
Going. Remember what worked and test them again.
One enemy remaining. Cutting their vision.
Dropping smokes. Reloading.
Still in sight.
It. I'm still hungry.
Captain Watanabe.
Did you take him down yet?
Look.
Come on, Yuri. I've been waiting eight years for this.
You really want to help? Head to Times Square. Sounds like his guys are trying to keep my backup from reaching the scene.
You got it. Almost there. Uh, hello?
Parker, where are you? We must run through the demonstration at least once before the grant committee arrives.
Uh, yes. Sorry. Yes. Dealing with a personal issue. I'll be in soon. Promise. Ugh. Better wrap this up quick than get to my real job.
Evet dostlar, şimdi birkaç video böyle ayarladım. Render testi için şu şekilde kopyala yapıştır yapacağım. on beş dakikalık bir şöyle render testi yapalım. Bakalım ne kadar sürecek. dört gigabayt olduğu yazıyor. Arkadaşlar cihazımızın oyun testlerine bakacak olursak yüz otuz wattlık R T X üç bin altmış ekran kartı, e, çok iyi performans sergiledi ve şu anki render testini de, e, gayet hızlı bize şu an çıkartıyor. Sadece ekran kartını övmek, işlemciyi övmemek biraz haksızlık olur. Çünkü işlemcimizin de bayağı yüksek bir performanslarda çalıştığını fark ettim. E, hele ki oyun geçişlerinde, oyun yüklenme ekranlarında neredeyse hiç bekletmedi. Öyle söyleyeyim size. altı bin sekiz yüz H işlemci var bu laptopun içerisinde. Sadece çok kötü bir özelliği var. O da siz kendiniz bunun termal bakımlarını yapmanız biraz zor olacak. Çünkü anakartı çıkartmanız gerekiyor. Arka kapağı açtıktan sonra anakartın alt kısmında kalıyor termal bakım yerleri. Evet, videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Umarım bu video sizler için yararlı olmuştur.
Lütfen kanalıma destek olmak için abone olup bu videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.